Videoya geçmeden önce Discord'umuzdaki çekilişlerden size bahsedeyim. Birisi AK-47 Hayalet Bozgunu ve diğeri de Glock. Gelmek için açıklamadaki Discord linkinden gelebilirsiniz. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere CS Float'ı neden önerdiğim ve neden kullandığımı bahsedeceğim bu videoda. Tabii ki de en başta olarak bu CS Float'ın sitesini açıklama kısmında da veririm. Doğru linkini bulmanız açısından. Ayrıca CS Float'ı kullanırken sizlere kendi CS Float'ın sahiplerinin kullandığı, daha doğrusu çıkarttığı eklentiden bahsedeceğim. Burada gördüğünüz gibi bu eklentiyi kullandığınızda Chrome ve Opera kullanılıyor mu bilmiyorum da Chrome'da ben kullanıyorum. CS Float'ın uzantısı ile birlikte Steam'de eğer markete girerseniz, daha doğrusu şöyle yapalım. Bu ayrı bir video olacak. Neden Dick sticker'ları stokladığımı anlatacağım orada da. Büyük ihtimal bu videodan sonra çıkacak o. Şimdi göstereyim şöyle. Şu anda bende ekli olduğu için o yüzden gösterebilirim. Mesela hangi skin seçelim? Redline seçelim. Daha kolay olsun diye. Burada görevde kullanılmış kırmızı çizgi AWP'mizi seçtik. Aşağı geldiğimizde gördüğünüz gibi floatları, weir'ları daha doğrusu weir'larını gösteren eklenti CS Float. Ama şöyle bir sıkıntı var. Eğer SIH'te kullanıyorsanız, yani Steam Inventory Helper, o da size çakışıyor. Çünkü normalde burada SIH direkt kaç dolar ettiğini gösteriyordu. Redline'daki sticker'ları vesaire. Hani örnek olarak söylüyorum. Her neyse, devam edelim. Şimdi CS Float sitesine geldiğinizde ana sayfası burası. Şöyle bir güzelliği var. Türkiye'deki banka hesaplarıyla anlaşmalı olduğu için eğer bakiyeniz varsa sattığınız skinleri sadece, mesela skin sattınız, hemen şöyle göstereyim. Offer'da değil, pardon. Trades'te burada gördüğünüz gibi ben 36, 39 dolara Redline sattım. Gelip burada bakiyeme geldi. Sonrasında withdraw dediğimde buradan benim 3 dolar 15 sentim var şu anda. Onu seçtiğimde burada banka hesabımı daha önce girdiğim için çekebiliyorum. Ama minimum sanırsam 5 dolar çekmem gerekiyor. Bir bakayım. Göremiyorum ama neden çekebilmeyeceğimi de anlamadım. Her neyse. Anlattığım gibi ve üstüne deposit'ten de eğer isterseniz Türk kartlarıyla da dolar deposit yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sadece biraz komisyonu fazla. Ne kadar fazla yüklerseniz sanırsam aynı komisyon büyük. Ha, evet. %2.80 zaten CS Float'ın. Bu da Stripe'ın komisyonu. Aynen öyle. Buraya geçtik. Deposit yapabiliyoruz. Bu en önemli şey. Markete geldiğimizde burada sayısızca skinleri bulabilirsiniz. Ve daha çok Buff'ta satılan skinler burada daha ucuza bulabilirsiniz. Çünkü Buff'ta artık insanlar buff balansı satmayı uğraşmamak için, daha doğrusu satarken hep komisyon ödeme, sonra başkasına giderken onu bekliyorsun vesaire.
Bunları beklememek için insanlar artık float'a geliyor. Çünkü float'taki fiyatlar buff'takilerle aynı. Yani hatta şöyle gösterebilirim. Mesela ne seçelim? Bunu seçelim. AWP Lightning. Geldim ben buraya, marketi açtım. Buraya geldim, Factory New dedim. Gördüğünüz gibi 528 dolar. Burada da 520. Ha, şimdi bir de şu alttaki şey daha farklı normalde sizde. Çünkü bu da bir uzantı. Bu da Better Float adında. Bu uzantıların ikisi de açıklama kısmında bulabileceksiniz. Ama şunu söyleyeyim. Bu eğer CS Floats'ın sahipleri tarafından çıkarıldıysa bu farklı birisi. Bu farklı birisinin. O yüzden bunu kullanıp kullanmayacağınız kendinize güvenin yani. Hesabınız giderse benim de hesabım gider çünkü ben de kullanıyorum <laughs> vesaire. Şimdi buraya gelirsek kaldığımız yerden gördüğünüz gibi buff fiyatları olduğu için normalde daha ucuza skinler bulabilirsiniz. Bunun sebebi ise az önce anlattığım gibi insanlar buff bakiyesi satmak yerine, bununla uğraşmak yerine gidip burada satıp direkt de withdrawlayabiliyor. Amerikalılar demişim. Avrupalılar genelde öyle yapıyor. Burada gördüğünüz gibi zaten kapatabilirsiniz vesaire. Çok ayrıntıya girmeyeceğim zaten. Burada şimdi şöyle olay var. Buradaki top deals, yani en iyi skinleri herhalde çıkartıyor. Burada newest item'a gelirseniz yani en yeni itemleri görebilirsiniz. Yani daha yeni çıkmış. Buradan refreshliyorum. Sadece itemleri göster, skinleri göster vesaire seçebilirim. Gördüğünüz gibi bu AWP güzelmiş ve sticker price da olarak gösterilebilir. Yani buff'taki gibi dolandırılmamak için ne kadar şey olduğunu. Hatta burada API istemediği için ve envanterleri direkt izlediği için CS Float. Çünkü CS Float normalde Float Database. Hani şunu da göstereceğim zaten. Bütün Steam'deki, daha doğrusu CS'ye ait bütün skinleri neredeyse adamlar şey yapıyor. Kontrol ediyor, checkliyor. Burada tabii ki de en iyi floatlara sahip skinleri görebilirsiniz. Her neyse, burada gördüğünüz gibi eğer isterseniz bir skin bulabilirsiniz ya da mesela buff'ta bir skin buldunuz, gördünüz daha doğrusu. Stickerlarını gördünüz, float'ını gördünüz, bir de patternini gördünüz. Buradan gelip girerseniz o skin'in ayrıntılarını search dediğinizde o kişinin sahibini bulabilirsiniz, o skin'in sahibini. O yüzden bu da çok kullanışlı bir şey. Database olarak konuşamadım. Her neyse, başka ne kaldı bu sitemizde? Ha, bu sitemizde bir de üstüne Trade Up Calculator da var. Yani eğer bir trade up yapacaksanız buradaki buff'taki fiyatlarını kullandığı için zaten benim trade up videolarımı izlerseniz genellikle burada gösteriyorum. Çünkü buff fiyatlarını gösterdiği için benim için daha kolay anlatması. Normalde izleyiciler trade up spy'ı istiyor. Ama orada Steam fiyatlarını gösteriyor. Ben genelde buff'tan satın aldığım için toplu olarak Burayı seçmeyi öneriyorum. Her neyse, Float Checker var. Burada extension zaten benim vereceğim. Ha, Opera yokmuş sanırsam, Firefox var sadece. Her neyse, onu da geçtik. Şimdi mesela database'ten skin arayalım. Mesela sizin ihtiyacınız ne olsun? Eternal Fire'lı bir skin istiyorsunuz. Hemen öyle yapalım. Eternal Fire yazdım, Holo yazdım. Çıktı direkt gördüğünüz gibi. Dördünü de girdim. Tabi bunu burada aramanıza gerek yok. Burada search kısmına geldiğinizde burası direkt marketi açıyor. Markette satılan skinleri gösteriyor. Buraya gelip aynı şekilde ben mesela 4 tane Eternal Fire Holo'lu skin istiyorum. Burada gördüğünüz gibi sayısızca skin çıkıyor. Buff'taki gibi. Çünkü Buff'ta çoğu kişi gelip burada da satıyor. Aynı fiyatta olduğu için. Hatta bazen fiyatları daha düşük oluyor buradakilerin. Lowest price'e geldiğinizde, yani en düşük fiyattan gösterirse en ucuz skinleri size gösterecektir. Gördüğünüz gibi %35'te 4 tane Eternal Fire Holo'lu Antep 2022 skin'i buldum. Tabi bu fiyatlar yüksek. Hani %90 falan. Bu tabi sizin bütçeye bağlı vesaire. Bunları almak almamak. Öyle yani. Gelelim şimdi bu site üzerinde kendiniz de skin satabilirsiniz ve ben bu siteyi şu anda 2 yıldır kullanıyorum aktif olarak. Hatta şöyle profilime gelirsek burada gördüğünüz gibi ben 2 yıldır kullanıyorum. Toplamda 2634 dolarlık satış yapmışım ve bu site üzerinde toplamda 2141 dolar harcamışım. Gerçi bu kendi bakiyeniz olsa bile, yani sattığınız skinlerin bakiyesini de sayıyor. Ve şu anda 500 dolar karım varmış gibi gösteriyor. Normalde daha fazla. Ben birkaç saçma satın alım yaptım. Bu trade up videoları vesaire olsun. Hatta şöyle gösterebilirim. Bu satış yaptığım şey skinler mesela. Gördüğünüz gibi Red Laminate satmışım. %20 SP ile. Ne kadar satmışım? 40 dolara satmışım. Vesaire vesaire. Yani burada bulabilirsiniz. Peki satın alım geçmişlerine de bakabiliriz. Mesela buradan neler satın almışım? Print Stream almışım. Onu görebilirim mesela. Burada gördüğünüz gibi %8 de almışım. Çok iyi bir fiyat. Spawner, ay spawner demişim. Sticker price'ı. Sonrasında başka ne kaldı? Offers kısmı da size eğer pazarlık açık olursa, yani çoğunda kapalı ama siz ayarlardan da kendi satışlarınızı kapatabilirsiniz. Burada tabii ki de. Bunları şu anda açmıyorum çünkü benim kişisel bilgilerim vesaire olabilir. Bunları sansürlemeyle uğraşmayayım. Her neyse şimdi skinleri satabilirsiniz burada dediğim gibi. Ve burada API olayı yok. API olayı olmamasının sebebi de bu site zaten sizin envanterinizi izliyor. Hatta sayısızca Steam envanterini izliyor. Gizli değilse.
O yüzden satın alım yaptığınızda vesaire direkt anlayıp gönderiyor vesaire vesaire. Eğer bunu kurarsanız satın alım eğer bir skin satarsanız size direkt bu uzantı hangi skin'i seçmeniz gerektiğini zaten otomatik tıklıyorsunuz. O skin'i seçiyor. Biliyor çünkü. Her neyse, dediğim gibi Sell Items'e geldiğinizde burada gördüğünüz gibi envanteriniz çıkıyor. Ben mesela hangisini seçeyim? Benim mesela bana açılmış bir craftlı skinim var mı? Hemen ona bakayım. Ben mesela craftlı skinlerimi hep burada satıyorum. Mesela şu Redline olabilir. Ya da geçtim, bakalım başka bir şey bulabilir miyim? Sanırsam bütün hepsini satışa koymuşum. Diğerleri hepsi banlı hala. Evet, neden bu kadar uğraşıyorum bilmiyorum. Redline'ı çıkalım geri. Hemen çıkalım, Redline'ı bulalım. Gördüm. Şimdi mesela fiyat kısmında ise şöyle olabilir. Şunu yapabilirsiniz. Aynı skinden burada arayabilirsiniz. Ne kadar satıyorlar diye o fiyattan ya da o fiyata yakın bir şekilde koyayım. Çünkü bazen mesela hemen arayalım. Ben mesela ne satacağım? Hemen bakalım. AK-47 Redline 0.34 zaten hiç şey yapmıyor. Ve Deep Holo DreamHack 2014 gördüğünüz gibi. Onu şimdi burada arayalım. Öncelikle buradan Redline'ımı seçiyorum. Redline dedim. Apply Sticker'a gelince buradan Ninjas dedim. Aynı skin var mı yok mu diye kontrol edeceğiz. Eğer yoksa fiyat kısmında kendiniz eğer isterseniz biraz fazla da yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben sticker'ı buldum. Best pozisyonda değil. Field tested. Gördüğünüz gibi 27 8 28 dolardan başlıyor sanırsam fiyatları. Aynen öyle. En kötü pozda vesaire. Benimki sanırsam bu %16 ile 31 dolar. Ama ben hani en azından 31 dolar değil de daha üstüne koymayı tercih ederim. Mesela 34 dolar. Bunun sebebi ise ben burada bayağıdır satış yapıyorum. Ve daha üstüne satın aldıklarını da gördüm. Buradan şimdi seçtim. Buradaki expensive kısmına hiç bakmayın bile. Eğer craftlı skinleriniz varsa bu her zaman expensive yazıyor. O yüzden pek şey yapmayın. Ama normal skin satacaksanız buna dikkat edin çünkü belki de çok pahalıya satıyorsunuzdur. Şimdi sell item dedim ve gördüğünüz gibi onaylayacak şimdi. Onayladı. Peki nerede? Şimdi My Stall diye bir yer var. Burası sizin pazarınız. Burada benim sattığım skinleri görebilirsiniz. Hatta linkini de isterseniz bırakabilirim. Eğer beğendiğiniz skin varsa.
Ha, bir de şunu hatırlatayım. Eğer bu uzantıyı kurarsanız, mesela ben envanterime gittim. Ben şöyle envanterime gittim. Ve mesela skinlerime bakıyorum envanterimdeki ya da başkasının envanterine bakıyorum. Beğendim ki dedim ki aa şu Orion çok güzelmiş. Ve altta CS Float değer satılıyorsa direkt şey var. Ne kadara sattığımı gösteriyor. Üstüne tıklarsanız direkt satış listesine atıyor sizi. Bu bütün herkesin aynı. Kimin profili açıksa mesela şu kapalı. <laughs> Bu da kapalı. Çok iyi. Bu da kapalı. Sanırsam aynı satıcı. Ha, bu adamın mesela profili açık. Adamın profiline gittim. Envanter dedim. Mesela skinlerine bakıyorum. Böyle bir skin gördüm. Ama satmıyormuş. Burada çıkardı. Buna baktım. Satmıyor. Satmıyor. Satsan oğlum birini. Aa. Evet. İlla şey yapacak. Ne satıyordu bu? Şu USB'den satıyordu değil mi? Onu bulalım. <laughs> Adam nazlı çıktı. USB dedim. Heh. Bunu seçtim ve bu o değil sanırsam. Değilmiş. Buymuş. Gördüğünüz gibi bunun üstüne tıkladığımda 89 dolara sattığını görebilirim. Ve burada da zaten satış listesine götürüyor beni. Heh, mesela burada birisini buldunuz. Bu adamın daha doğrusu envanterine gidip bakmak yerine direkt sitede neler sattığını görmek için View Seller Listing diyor. Buraya tıkladığınızda zaten hangi skinleri sattığını görebilirsiniz. Bu satıcıya ait olan. Diğerlerini satmadı. Eğer mesela adamın envanterine gidip şu skin'i beğendiyseniz tabii ki de arkadaşlık ekleyip DM yoluyla sorabilirsiniz. Ama çoğunlukla kabul etmiyorlar çünkü şey sanıyorlar. Scammer sanıyorlar. Her neyse, trade up kısmını da geçtik. Market kısmını da geçtik. Şimdi ne kaldı? Ha, şimdi müzakere dediğimiz auction kısmı da var. Ama bunu ben size şey yapmam yani önermem çünkü adam beğenmediyse göndermiyor. Sadece bundan ceza yiyor. Bir gün satış yapamıyor ya da %2'sini mi ne geri ödüyor siteye. Ben öyle bir şey yapmıştım çünkü. Ve önerilmem ya, önermem yani burayı. Buradaki auksiyon kısmını. Her neyse, buradan mesela yeni çıkmışlara tıklayabilirsiniz. Buradan tabii kendiniz araştırabilirsiniz. Burada mesela ne bakalım başka? Başka ne anlatacağım var? Pek de bir şey kalmamış. Bu kadar yani. Mükemmel, pratik bir site.